Oo Uğur abi sen misin ya, hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, hoş bulduk. Ne yapıyorsun dedi.
Ne yapıyorsunuz, iyi misin?
Abi bu bizim eski Yasin değil mi ya? Uğur abi.
Bizim eski Yasin ya.
Vay, sunucu ortağı var. Oo reis.
Yok ulan, normalde server benim.
Yasin ya çekme lan. <laughs>
Normalde server benim.
Oo ana.
Ömer Telli anlamasın diye yaptım ya, orospu çocuğu yok mu?
Tamam da abi ismini niye değiştirdin?
Ana ana.
Falan atar yani Ömer abi biri.
Ya onu ya yok ya de, o kadar ya, onun ben anasını sikim, o bir sikim yemez. Salak orospu çocuğu beni TS'lerde arasın durursun.
Ha, vay vay.
Abi sunucu ortağını bari özelini falan at ya, adam <laughs> gördün mü kapatır direkt server'ı.
Oğlum bakma, normalde özellerin full açık, sunucu sahibi yetkim var da orospu çocuğu beni görmesin diye uğraşıyorum.
Altta durmak da kötü bir şey tabii değil mi?
Ha?
Altta durmak da kötü bir şey tabii. <laughs>
Ha ya tabii, şimdi ben altta durmayı sevmiyorum, IQ'm mü?
Evet.
Bakma orospu çocuğu salak Ömer Telli bir sikim olmaz ondan da.
Yani onun amına koyayım zaten, boş ver.
Boş boş gezeceğiz.
Lan sövmeyin ya.
İşte ya, daha doğrusu açtık burayı. Daha doğrusu iki kişi açtık yani. Normalde ben tek açtım burayı. Çocuk dedi abi dedi beni yetkili alır mısın filan.
Abi adam demedim ya şimdi kapanır falan hani.
Çocuk bilmiyor.
Uğur abi şey soracağım. Kaça açtınız SV'yi?
250 mi 200'e mi öyle bir şey açmış.
Nasıl?
Vay, o biraz pahalıymış ama.
Ömer abi bir görse <laughs> kapatır bile kapatır.
Ya Ömer abinin götünden sikeyim Ömer abi.
Neyse ya bir şey olmaz, ne olacak.
Ya beni göremez o ya, sıkıntı yok.
Toplantılarda diyorlar 150-200 kişi oluyormuş. Doğru mu?
Ha,
Yok Nirvana amına.
bazen 150'ye çıkıyor da öyle hani o kadar düştüğü yok.
Ha, anladım.
İyi de para kazanıyordur sen burada.
Aa deli gibi Ömer Telli orospu çocuğunu kazandığının belki yarısını kazanıyorumdur.
Oo.
Gelene geçene yetki amına koyayım.
<laughs> Vay amına.
Ömer Telli de benim sikimiz.
Oo.
Orospunun evladı. Sizde ne var ne yok? Görüşemiyoruz.
Ya.
Abi biz seni arıyorduk ya server falan dedi.
Ha.
Uğur abi server almış geldik ya. Yetki falan halleder zaten serverde kapanmaz dedi.
Ya biliyor ya, bura kapanmaz. Ömer Telli beni sikseler yakalayamaz.
Aynen Ömer nereden bilecek amına koyayım.
O orospu çocuğu.
Sen abi bize yetki ayarlarsın ya. Bir kaptan atsana abi.
Yetki basit ya. Atayım baba dur.
<laughs> Ömer'in amına <laughs> lan.
Onun anasını sikeyim ya. Şimdi beni arasın dursun. Sana yönetim vereyim mi?
İyi abi olur ya.
SV benim.
Oo.
Bir şey demezler yani değil mi?
Ya yok. Al kardeşim köpeğin olsun ya.
Eyvallah abi.
Vay.
Sana panel de vereyim ben. Oğlum Ömer Telli'ye sakın bakın söylemeyin ha.
Odaya giriş yapıldı.
Tamam mı?
Tamamdır tamam.
Tamam abi halledin. Onun zaten gelmişini geçmişini.
Evet sıkıntı çık.
Ya.
Ya onun ben <laughs> anasını sikeyim ya. Ah ah.
Abi daha da nasılsın?
Vallahi Allah şükür iyiyiz.
İşler falan iyi gidiyordur inşallah.
Aynen güzel.
İyi.
Ya sıkıntımız yok ya.
Vallahi şükür.
Odaya giriş yapıldı.
Şu aşağı.